Görümce elbise giymiştim ya, duvar yani böyle şeydi. Düğün yapayım. Tam böyle bravo.
Hepimiz senin ne kadar bravo olduğunu biliyoruz.
Böyle yapayım sonra işte.
Buranın içine o dur dur dur, onun içine bırak ha. Hasan ha. Hadi harbiden bırak da kapattak sonra çocuğu acıkır macıkır. Biz yine şey yaparız.
Brocken wo Bratwurst
Durdu. Buna goş kamera tu eke no da kamera.
Kamera tamam.
Eke ben çoy e kamera ke pedim ma buxu.
Nasıl oldu? Vallahi nasıl pişmiş, bak bak bak.
Sen şimdi canlı yayın yapıyorsun.
Evet.
Face'te.
Ya nar gibi.
Bu neyin kutlaması ya? Zevk mi yoksa bir şey kutlama falan var mı?
Ya işte ilk bandırın günümüzdür yani.
Şey düğünün
He?
Başlangıç.
Bu
Lüksün başlangıcıdır.
Grill sezonunu.
Evet, grill sezonu.
Dağların girişine
Bahçede biz hiç ara vermedik. Birinci ayda,
Fatoş.
Bahçede ara vermedik ha, 12. ayda da buradaydık.
Daha ama he viska Nokia avdır açılmış bir ya.
Ama bura yeni açılışını biz yaptık.
Ha. Ha ha.
Neresidir Musa buranın ismi?
Melchsee-Frutt. Arkadaşlar Avdara Melchsee-Frutt'a. Melchsee-Frutt. Ha size göstereyim arkadaşlar. Lavro çok azi dav çor sala dav du sala hatna vra şifare. Aha tam korşi hona viska ha otele gele meska hatna vedere docaran vedere sakın. Ben bu okula giderken İsviçre'de 14-15 yaşındayken böyle buraya iki sefer kızak kaymaya, yani kayak kaymaya geldim burada. Buralar her taraf daha yeni yeni açıldı. Bura galiba 1000 2000 yükseklikte yerdir burası. Melchsee-Frutt. Ka şuna ki roy babadım. Tercüme edeyim. Almanca da konuşayım, Türkçe de konuşayım, Kürtçe de konuşayım. İnternasyonalca anlatmaya çalışırım. Tabii yapabildiğim kadar. Malatya var gerili da ka joke vur. Ha meska şuna yes kona. Ka biraz çiyon roy babadım.
Ka hotelan royvadın. Burası bir kayak merkezidir. Gerçekten güzel bir yerdir. Az boşa paylaşmışım kamera kadar sakın adresi verebilirim. Sonra paylaşırım ben nerede kaldığımızı size tarif de ederim. Dedim ben biraz size göstereyim böyle. Bu şi liftler kapalı. Yani kayak o liftler var ya, asansörler, teleferikler çalışmıyor şu anda. Kar yok artık, ilkbahar. Burada ilkbahar, yazın, kışın her zaman burada şey var. Büyük bir kalabalık oluyor. Ben şimdi biraz gölün üstlerisinde gideyim biraz size. Onu da orayı da göstereyim. Aa, evet. Görüyorsun sanki bir deniz kenarı, bir gölün. Bu dağın ortasında bir tane göl var. Tabii gölün ağzını bırakmışlar açık. Su gidiyor, birikme yok. Şimdi şu anda kapatmışlar. Yeni yeni birikme var. Yani bu su bu kadar az değil yani. Kışın burası donuyor. Buz patenti de yapıyorlar bu gölün üstünde. Ama burada balık da tutabiliyorsun. Şu otellerde bir iki yerde gidip holta alıp. Evet, burası Melchsee-Frutt. Ben Standort'u size paylaşırım. Luzern. Luzern Basel'e 120 kilometre, Zürih'e 120 kilometre civarında böyle bir yerdir. Çocuklar için çok güzel bir yerdir. Gerçekten tavsiye ederim. Kam o milet am hotin ela vrana. Milet epi honan. Gaca halka ma darya vra. Böyle biraz çıkayım yukarı. Evet. Kavina biraz bakarım. Biraz böyle yürüyeyim. Uzakta da sağ sol biraz çekeyim. Aa. Biraz boyte. Yani biraz esiyor tabii ki. Obwald. Evet, evet, Obwald. Arkadaşlar şimdi gerçekten piknik olarak Selam herkese selam. Biz burada. Evet, selam, saygılar Hüseyin. Arkadaşlar, burada piknik yapmak için, evet, burada bir arkadaş. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol. Gülten, sağ ol. Ben biraz size göstereyim. Bugün İsviçre'de 3-4 gün kapalıdır, biliyor musun? Bu Çoyron izni heye. Em hatin. Hevalan ve em hatin, em got em cakê bigerin le çiyo. Biraz sor e jî ama î rind e. A çiyo ye hîne ayî hene. <laughs> Yok, yok. <laughs> Biraz şeye doğru gideyim. Aa, burası da gerçekten derindir ha bu göl. Ha. Biraz yürüyeyim. Biraz yürüyeyim, yürüyeyim. Evet Hüseyin, sen burayı tanıyorsun. Bir iki tane arkadaş bana yazdı. Dedi ki ne, geçen sene geldim ya buraya. Diyorlar Musa buraya, burada iyi klip çekilir. Tabii ki. Arkadaş, müzikle ilgilenen veya da tiyatro ile ilgilenen burada bir güzel sahneler çekilir. Kesin. Evet. Ben size adresi de sonra paylaşırım. Adamlar bak gölü ne yapmışlar. Şu kayalıklara bak. Taşlara bakın, örmüşler. Evet, daha biraz yürüyün. Yürüyeyim, size göstereyim biraz. Tabii her şey emektir. Para. Para çoktur ya. Doğrudur. Para İsviçre'de biraz daha fazladır. Evet, doğrudur. Asimilasyon olmuşuz. Fazla Kürtçemiz de iyi değildir. Türkçemiz de iyi değildir. Ama idare et sen. Eğer senin böyle bir kabiliyetin varsa öğrenebilirsin de. Bize Kürtçe öğretebilirsin. Ayıp değildir. Burada bir tane lavra Moiseki he. Lavra. Ava uce gole ye. E lavra barda dira ove. Ku ov pir bû. İye sarra war dike. Ha.
Arkadaşlar, beni eleştireceğinize, böyle <laughs> çok acayip acayip şeyler yazacağınıza bir yayını paylaşın. Gerçekten ha. Bizimkiler acayip acayip şeyler yazıyorlar ya. <laughs> Hele bir yayını paylaşın, bir yeri öğrenin. Yani benim burada yanlışlarımı ortaya çıkartıp cımızlayıp kullanmayın ya. Gerçekten ben size yani bir insani bir şeydir işte bak. Bir şey paylaşıyorum. Bizde de her şey reklam. Her şey, biz hiçbir yerde memnun kalmayız. Bir yayın paylaşıyorum. Hemen çıkıyorsunuz, bir şey yazıyorsunuz. Doğru yani söyleyin, yazın eksiklerim neyse ama böyle o klavyenin <laughs> arkasında böyle bir şeyler yazmak çok basittir. Heh, tamam. Yorumları göremiyorum arkadaşlar. Sonra bakarız. Burada Kalavra ayı ki asansöre ki bir tane lift var. Aa, çok güzel ha. Gerçekten müthiş ya. Burası Obwald, Luzern, İsviçre'nin merkezi. Merkezi. Melchsee-Frutt'tur burası arkadaşlar. Sağ ol Hüseyin, sağ ol, teşekkür ederim. Bak görüyorsun. Adamlar lüks otellerde yapmışlar ha, gerçekten para babaları. Tabii bu otellerde kalmak. En azından belki 10 tane teleferik var ama bu kış mevsimi var ya, bu teleferik işte kayak merkezinde çalışan teleferikler kapandı. Ondan dolayı şimdi sezon bitti, kış sezon, ilkbahar şeyi başlıyor. Burada çok neyse ileri gitmeyelim. Balık var, var, balık var. Burada holta alıyorsun. Şurada <laughs> yan tarafta. Orada evet ne Oltaları alıyorsun, kiralıyorsun. Ondan sonra balık da burada tutuyorsun. Aa, benim o sene 81'de, 82'de, işte 14-15 yaşındayken ben burada kayak merkezine getirdi okul bizi. Neyse, yavaş yavaş kapatayım. Fazla sizi yormayayım. Dedim biraz size göstereyim. Gerçekten güzel bir yerdir. Tabii olanakları olan, arabası olan, arabayla da gelinir. Teleferik de yukarı çıkılır. Arabaya kadar buraya gelinir. Evet, bizi burada seyreden, yorumları yazanlar arkadaşlar, herkese çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Gölün ismi Melchsee-Frutt. Melchsee-Frutt'tur burası. Zaten Google'dan girersen, Opi Google'da burada yaz Melchsee-Frutt, Obwald. Zaten bu videonun altına şeyi paylaşırım ben, ismi. Siz orada görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün düğün yok. Bu düğün yok, buraya geldik. Daha çiçekler yeni yeni açılıyor. Tabii karlar eriyor ya. Hadi size selam, saygılarımızı sunuyoruz. Xatirê we, xarin meskin.